Koronavirüs sürecinde gıda satışlarında patlama oldu. Ancak uzmanlar yoğun taleple birlikte denetimsizliğin de arttığını söylüyor.
Gıda güvenliğinin sağlanması için denetimlerin arttırılması gerekiyor. Yapılan taklit tağşişlerle ilgili cezalandırmanın, cezai ücretin yeterli olmadığını, insanların bu cezayı ödedikten sonra, çünkü son 4-5 ifşa listesine bakın, aynı firmaları görebiliyorsunuz. Bu da cezayı öderim, kaldığım yerden üretimime devam ederim mantığına gidiyor ki dünyada düşüşe geçerken Türkiye'de sürekli artan bir gıda enflasyonu var ve bu gıda enflasyonunun artması halkın alım gücünün azalmasıyla birlikte ister istemez insanları bu yöne doğru en azından ürün alacak kişileri bu tarafa sevk ediyor. Bu da halk sağlığını da ciddi anlamda tehdit ediyor.
Hileli gıdaların artışındaki en önemli nedenlerden biri derinleşen yoksulluk.
Şu anda Uğur Bey ile beraber bir kasap reyonundayız. Kasap reyonunda hem paketlenmiş hem de açık şekilde ürünlerin satışa sunulduğunu görüyoruz. Uğur Bey, taklidi yapılan ürünlerin başında et ve et ürünlerini saymıştınız. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, dediğimiz gibi ne yazık ki İfşa Bakanlığı'nın belli aralıklarla yaptığı ifşa listesinin baş sıralarında et ve et ürünlerini görebiliyoruz ve bunu da daha sonra zeytinyağı ve süt ürünleri izliyor. İçine dana %100 dana sucuk deyip içine baş eti veya hindi eti veya tavuk eti gibi etler karıştırılabiliyor.
İzmir Gıda Mühendisleri Odası Başkanı Uğur Toprak, özellikle et ürünleri satın alırken dikkat edilmesi gerekenleri açıkladı.
Onun dışında kapalı ürünlerde mutlaka bakanlığın işletme kayıt ya da işletme onay numarasının olması gerekiyor.
Burada paketli ürünler görüyoruz. Hemen şöyle uygulamalı göstermek gerekirse Uğur Bey, nasıl oluyor acaba? Nasıl anlayabiliriz?
Burada baktığımız gibi TR ile başlayan 140021 yazan bir işletme kayıt ve onay numarası bulunuyor. Bazı firmalarda işletme kayıt numarası, özellikle et ürünleri ve süt ürünleri gibi firmalarda işletme onay numarası bulunur. Bu onay numarasının olup olmadığına bakmamız lazım ve alışveriş yaparken mutlaka son tüketim tarihini kontrol etmemiz gerekiyor.
Evet, paketli ürünlerde bunları anlayabiliyoruz. Ancak paketsiz ürünler var. O zaman nelere dikkat edebiliyoruz?
Orada da mutlaka tanıdığımız, bildiğimiz bir yerden alışveriş yapmamız gerekiyor.
Bizim.